Üretmek hem kendine hem topluma faydalı olmanın en güzel yolu. İnsanın el emeğiyle bir şeyler üretmesi kadar kıymetli bir şey yok. 2009 yılında alternatif enerji sistemleri üzerine bir iş yerinde işe başladım. O zamanlar tabii alternatif enerji sistemleri tam bilinmediğinden dolayı güneş enerjisi, rüzgar türbünü, şirket patronu bir maket yapalım, görsel bir şey yapalım, hani müşteriye tanıtalım dedi. Bir maket yaptık, çok güzel oldu. Yani 2009'dan beridir hobi olarak bu maket işini yapıyorum. Yaparken herhangi bir modele bakmadan yapıyorum. Yaptıkça ortaya çıkıyor. En zor kısmı sabır tabii ki. Maket öyle fazla bir sermaye gerektiren bir şey değil. Birkaç el aleti, işte odun parçaları, ahşap parçalarıyla bunları değerlendirerek güzel işler çıkarabiliyoruz. Kimi maketler bir haftada bitiyor, kimi maketler 2 ay, 3 ay sürüyor, bir ay sürüyor. Hayal gücümü kullanarak daha güzel şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Buradaki tüm maketlerim benim el emeğim, göz nurum. Benim gençlere tavsiyem ellerini kirletmekten korkmasınlar. Yaşlanmak istemeyen mutlaka bir hobi edinsin.